Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilmeyenler için, sadece bilmeyenler için Transformice'ı hesap açma ve onunla ilgili bazı şeyler göstereceğim. Hemen buraya Transformice yazıyoruz. Yani Transform. Yani Transformice. Şimdi burada böyle hemen hazırlanıyor. Bu şarkı var. Ben bu şarkıyı sevmediğim için açıyorum. Burada gördüğünüz gibi hesap oluştur var. Görüyorsunuz. Şurada. Burada hesap oluştur. Her şey var burada. Bakın şöyle göstereyim. Kullanıcı adı, şifre, ziyaretçi olarak oyna, hesap oluştur, şifre. Şifre unuttum, boş verin. Daha Transformice'ı bilmiyorsanız ziyaretçi olarak oynaya tıklayıp orada deneme amaçlı oynuyorsunuz. Tabi o ziyaretçi olarak oynadığınızda bir isminiz falan olmuyor. Hesap oluştura tıklıyorsunuz. Şimdi burada adımızı ne yapalım? Deneme amacı. Burayı da atmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanlarına birer A harfi ekliyorum. İsterseniz girin buna. Sonra böyle bir isim zaten mevcut dedi. Yapayım. Tamam, girdim. Şimdi burada size bir eğitim gösteriyor. Şöyle biraz daha büyüteyim. Gördüğünüz gibi ekran böyle bir şey. Ben full oynuyorum bunu. Full seveceğine tıklayıp oynuyorum. Sonra bir dakika. Tamam. Burada şu gösterdiği yön tuşlarıyla o sağ tuşuyla sağa gidip üst tuşuyla üste atlayıp o peyniri alıyoruz ve yuvaya geri koşuyoruz. Yön tuşlarıyla veya A, W, D ile oynanabilir. Eğitimden çıkıyoruz. Şimdi biz burada herkesin için oynamayalım. Size yalnız şöyle bir şey de öğreteyim. Shift 7'ye tıklarsanız bir de ROM derseniz istediğiniz odaya yanına da yazarsınız, yapabilirsiniz. ROM mesela bizim adımız neydi? Deneme Q deneme U U Q. Kendi adımızla bir oda açarsak çizgi çekip yine PV yazarız, şifreyi koyarız. Bir dakika. PSV mi? Nerede?
Bir şeydi ama ben onu ikinci ders videomda gösteririm sizlere. Şurada şeyler var gördüğünüz gibi şöyle. Bunları ilk oynadığınızda nasıl yapacağınızı mesela şunu ben tutturayım buraya. Kırmızı şekilde yaptım. Kırmızı noktalı. Bunu da şöyle yapayım. Tamam. Şimdi böyle yaptım. O kırmızıyı nasıl yaptım? Şu küçük kalası alıyorsunuz. İsterseniz büyük kalas. Benim için şu daha iyi oluyor. B harfine tıklıyorsunuz. Oluşturuyorsunuz. Mesela şu kalasın yönünü nasıl değiştireceğim? Alt GR yazıyor. Enter tuşunun yanında. Ona tıklayarak yönleri değiştirebilirsiniz. Bunu buraya sabitlemek için C yaparsınız. Bakın ilk ortada çıkar. Tekrar C dersiniz. Burada, şurada çıkar. Yani onun tam üstüne yaparsınız. Birleşir. Farelerinizi yürütürsünüz. Tabii bu her zaman olmaz. Sadece siz şaman olduğunuzda. Şansınız yaver gittiğinde zaten şamansınız. Şimdi böyle oynarken çok zor. Mesela Ron 500'e gidelim. Burada iki fare var. Mesela bununla oynayalım. Biz şuradayız gördüğünüz gibi. Burada tırmanırken sağ üst sola tıklıyoruz. Sağ üst sol. Burada Survivor'a gelmiyor. Bu beni öldürmeye çalışıyor. Survivor da var. Şurada. Menüde market, kabile, arkadaşlar, harita beceriler, her şey var. Şifreni değiştir falan. E-mailinizi bağlayıp şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Bu videoyu sadece bilmeyenler için çektim arkadaşlar. Ne olur kötü yorum yapmayın. Görüşürüz.